Hmm, gel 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 gel.
Hı hı.
Senin ananı var ya, ananı sikerim. Senin anan orospu çocuğu. Ha? Götüne girsin senin bu. <laughs> Bro cephane.
Hı.
Gökte ne var yarrak?
Ananın a- Ya bu tanklar hep beni mi buluyor ya?
Şey, arkadaşlar.
Hmm.
Ananı sikeyim ya. Hayret, nasıl öldüremedin?
Başaramadık abi.
Sen ne yapıyorsun? Baba baba.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Amına koy. Ananı s- Oha. Oha. Şu Selami abi olabilir.
Hı hı.
Aa, bakın işte benim e, söylemek istediğim.
<laughs>
Gökte ne var yarrak?
Yarran yemiş bulunmaktayım.
Vara lan. Vara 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 vara. Amına. Dokuz ki.
Bugün Sefa Reis geldi. Amına amına amına. Kaçarın yok Selami abi. Al lan. <laughs> Yani hiç almadığım silahlarla oynamaya çalışacağım.
Dino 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 gel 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 gel.
Helal lan. Lan o.
Yapacaksın amına koydumun oğlu.
Adam lan.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Ya, ya Rabbi sabır.
Ananızı sikmeye geliyorum. Anlatmaya hiç gerek yok.
Kara köpek seni.
Ya ölmedi amına kodumunun anasını avradını sülalesine küfür edeceğim şimdi bu kodumunun Çinli Çin Çan Çongu ya. Hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah sizler için keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Burucum söz sende.
Bir daha görüşmek üzere.